Bir sonraki bölümde hikaye, Demir'in Zerrin'i bulma takıntısının giderek karanlık bir saplantıya dönüşmesiyle açılır. Önceki bölümde adamlarına havaalanının tüm güvenlik kameralarını defalarca izletmesi aslında Demir'in Zerrin'in çoktan şehirden kaçmadığını, bir yerlerde saklandığını bildiğinin sessiz ama güçlü bir itirafıdır ve bu bilgi onu daha da acımasız yapar. Çünkü artık aradığı şey sadece bir kadın değil, kendi kontrolünü kaybettiği gerçeğidir. Aynı anda İpek'in Kaya'yı uzaktan adım adım takip etmesi tesadüf değildir. Zerrin'le olan ilişkisinin tüm ayrıntılarını bilmesine rağmen kalbinin hala Kaya'dan vazgeçememesi İpek'i içten içe ikiye böler. Bir yanda incinmiş gururu ve intikam arzusu, diğer yanda inkar edemediği aşkı vardır ve seyirciyi asıl diken üstünde tutan soru tam da burada doğar. İpek, intikam uğruna Demir'in karşısına geçip Zerrin'in saklandığı yeri söyleyecek cesareti bulabilecek midir? Yoksa bu bilgiyle birlikte kendi kalbini de ateşe mi atacaktır? Öte yandan Cihan ve Alya cephesinde duygusal bir kırılma yaşanır. Uzun zamandır ilk kez birbirlerine sarılıp yalnız olmadıklarını hatırladıkları o an, onları Boran'la yüzleşmeye hazırlayan bir dönüm noktası olur. Çünkü Boran'ın tek isteği ne intikam ne de güçtür. Onun bütün mücadelesi dağılan ailesini yeniden bir araya getirebilmektir. Ancak kader Boran'a bir kez daha sırtını döner ve Demir'in ağır suçlamasıyla gözaltına alınmasıyla özgürlüğü pamuk ipliğine bağlı hale gelir. Cihan, Boran'ı kurtarmak için hiç istemediği halde pazarlık masasına oturur. Gururunu bir kenara bırakır, şartları zorlar ama karşısındaki duvar demirdir ve demirin merhameti yoktur. Sonuç alamayan bu girişim, Boran'ın içindeki son umudu da söndürürken, çaresizliğin öfkeye dönüştüğü o kırılgan anda, Boran'a dışarı çıkabilmesi için uzatılan kanlı el hikayenin yönünü tamamen değiştirir. Boran bu eli tutmanın bedelini bildiği halde başka seçeneği kalmadığını hisseder ve verdiği bu kararın faturasını kimin ödeyeceği şimdilik belirsizliğini korurken, karanlık bir zincirin ilk halkası da böylece takılmış olur. Tüm bu fırtınanın ortasında Kaya ile Zerrin uzun bir ayrılıktan sonra nihayet yeniden kavuşur. Bu kavuşma gözyaşları ve umut dolu bir mutlulukla taçlanır fakat yanlarında taşıdıkları müjdeli haber aynı zamanda saklanan büyük bir gerçeğin ağırlığını da beraberinde getirir. Çünkü bu mutluluk ortaya çıktığı an yalnızca onları değil, Demir'den İpek'e, Cihan'dan Boran'a kadar herkesin kaderini geri dönülmez bir şekilde etkileyecek bir sır barındırmaktadır. Ve yeni bölüm, her karakterin bir adım ileri atarken aslında uçuruma ne kadar yaklaştığını hissettiren güçlü bir gerilimle kapanır.
Hikaye, herkesin kaderinin aynı anda sıkıştığı o gecede daha da sertleşir. Demir, adamlarından gelen yeni bir bilgiyle Zerrin'in saklandığı yerin çemberini daralttığını düşünürken, aslında asıl darbeyi beklemediği bir yerden alacağının farkında değildir. Çünkü İpek, içindeki fırtınayı susturamayıp Demir'in karşısına çıktığında dudaklarından dökülen her kelimeyle hem Zerrin'i hem de kendisini uçurumun kenarına sürükler, yarım kalan cümleleri ve bilinçli suskunluğu Demir'in şüphesini iyice keskinleştirirken İpek'in gözlerindeki korku, onun hala aşk ile intikam arasında sıkıştığının en net kanıtı olur. Aynı saatlerde Cihan ve Alya, Bora'nın kaderini değiştirmek için son bir hamle yapmaya karar verir. Bu kez sadece sözlerle değil, geçmişin gölgelerinde saklı kalan bir gerçeği masaya koyarak Demir'i köşeye sıkıştırmayı denerler. Ancak bu hamle, Bora'nın dışarı çıkabilmesi için uzatılan kanlı elin aslında çok daha büyük bir planın parçası olduğunu ortaya çıkarır. Boran özgürlüğe bir adım daha yaklaşırken attığı her adımda arkasında bıraktığı masumiyetin sesini duyar ama geri dönemez. Kaya ve Zerrin cephesinde ise mutlulukla başlayan kavuşma yerini ağır bir sessizliğe bırakır. Zerrin sakladığı gerçeği Kaya'ya söylemek için defalarca cesaret toplar. Fakat her seferinde kelimeler boğazında düğümlenir. Çünkü bu sır açığa çıktığı an yalnızca ilişkilerini değil, etraflarındaki herkesin hayatını da altüst edecek güçtedir. Gecenin ilerleyen saatlerinde Demir'in attığı tek bir telefonla dengeler yeniden değişir, Bora'nın umudu tükenmişken Cihan'ın yüzünde beliren sert ifade yaklaşan fırtınanın habercisi olur. Alya ilk kez bu savaşın geri dönüşü olmadığını hissederken, İpek'in verdiği yarım bilgi Demir'i yanlış bir adrese sürükler ve bu hata beklenmedik bir yüzleşmeye kapı aralar. Bölüm, herkesin başka bir bedel ödemeye hazırlandığı, sırların birer birer patlamaya hazır olduğu ve atılan her adımın kanla, gözyaşıyla ya da pişmanlıkla sonuçlanacağı hissiyle nefesleri tutan bir final anına doğru sürüklenir. Finale yaklaşırken hikaye artık geri dönüşü olmayan bir noktaya sürüklenir. Demir'in yanlış adrese yönelmesi ilk anda bir başarısızlık gibi görünse de aslında onun içindeki şüpheyi daha da körükler ve Demir, Zerrin'in saklandığı yerden çok onu saklayanların kim olduğunu bulmaya odaklanır. Bu da çemberin Kaya'nın etrafında daralması demektir. İpek, Demir'in bakışlarındaki değişimi fark ettiği anda verdiği yarım bilginin bir günah gibi peşini bırakmayacağını anlar ve ilk kez gerçekten korkar. Çünkü bu kez mesele yalnızca Zerrin değil, Kaya'nın hayatıdır ve İpek, intikam için attığı adımın sevdiği adamı ölüme sürükleyebileceğini fark ettiğinde gözyaşları içinde sessiz bir karar verir. Gerekirse Demir'in karşısına geçecek ve her şeyi itiraf edecektir. Aynı saatlerde Boran dışarı çıkabilmek için tuttuğu kanlı elin sahibinin sandığından çok daha tehlikeli olduğunu öğrenir. Bu ittifak ona özgürlüğün kapısını aralarken ruhunu karanlığa teslim etmesini ister ve Boran, ailesini kurtarmak adına bir başkasının felaketine imza atmanın eşiğine gelirken, bu yükün altında ezildiğini ilk kez Cihan'ın gözlerinde görür. Cihan, Boran'ı kurtarmak için yaptığı pazarlıkların artık onu da kirlettiğini kabul etmek zorunda kalır. Alya ise, Cihan'ın omuzlarındaki bu yükü paylaşmaya çalışırken, kendi geçmişinin sırlarıyla yüzleşir ve bu yüzleşme onları Boran'la aynı kader çizgisine getirir. Kaya ve Zerrin cephesinde saklanan gerçek daha fazla gizlenemez hale gelir. Zerrin sonunda suskunluğunu bozduğunda söylediği tek bir cümle, Kaya'nın dünyasını yerle bir eder. Çünkü bu sır yalnızca bir ihanet ya da korku değil, aynı zamanda yaklaşan büyük bir tehlikenin habercisidir. Kaya sevdiği kadını korumak için herkese karşı durmaya hazırdır. Ama Demir'in gölgesi artık çok yakındır. Gecenin sonunda Demir'in verdiği ani bir emirle herkes aynı noktada kesişmeye zorlanır. Boran'ın attığı adım zincirleme bir felaketi tetiklerken, İpek'in itiraf için yola çıkması zamanla yarışa dönüşür. Cihan ve Alya'nın Boran'ı kurtarma çabası yeni bir bedel doğurur ve Kaya ile Zerrin'in umut dolu kaçış planı tek bir kurşun sesiyle paramparça olur. Bölüm, kimin vurulduğunun henüz görülmediği, kimin ihanet ettiğinin tam olarak anlaşılmadığı ama herkesin hayatının sonsuza dek değiştiğinin hissedildiği sarsıcı bir karanlıkla kapanır. Karanlığın içinden yükselen o tek kurşun sesi herkesin kulaklarında çınlarken zaman sanki birkaç saniyeliğine durur, ardından panik ve korku aynı anda patlar. Kaya yere yığılan bedeni gördüğü an kalbinin durduğunu hissederken Zerrin'in çığlığı gecenin sessizliğini parçalayıp Demir'in soğukkanlı bakışlarıyla kesişir. Çünkü Demir o an kimin vurulduğundan çok bu kurşunun kimleri birbirine düşüreceğini hesaplamaktadır. İpek, silah sesini duyduğu anda her şey için geç kaldığını düşünerek Demir'in karşısına çıkmak üzere yola koyulur. Ama attığı her adımda suçluluk daha da ağırlaşır. Zira bu noktaya gelinmesinde kendi suskunluğunun payı olduğunu artık inkar edemez. Aynı dakikalarda Boran, özgürlüğe bir adım daha yaklaşmak için verdiği kararın bedelinin tahmin ettiğinden çok daha ağır olduğunu fark eder. Çünkü o kanlı elin ardındaki isim, Cihan'ı da Alya'yı da ateşe atacak bir hamle yapmıştır ve Boran'ın dışarı çıkması artık sadece bir kurtuluş değil, başka birinin mahvı anlamına gelmektedir.
Cihan, hastane koridorunda beklerken yüzündeki donuk ifadeyle bu savaşta kaybettiği masumiyeti kabullenir, Alya ise Boran'ı kurtarmak için kendi geçmişinden gelen bir sırrı açığa çıkarmaya karar verir ve bu itiraf Demir'in elindeki kozları sarsacak kadar güçlüdür. Ancak bunun bedeli Alya'nın hayatındaki en güvenli limanın yıkılması olacaktır. Kaya'nın başında beklediği bedenin hareket ettiğini gören Zerrin umuda tutunurken, Demir'in adamlarının yaklaşan ayak sesleri bu umudu zehre dönüştürür. Kaçmakla kalıp savaşmak arasında kalan Kaya, Zerrin'i korumak için Demir'le yüz yüze gelmeyi göze alır ve bu yüzleşme yıllardır biriken nefretin, bastırılmış sırların ve yarım kalmış hesapların tek bir anda ortaya dökülmesine neden olur. İpek sonunda Demir'in karşısına çıktığında gözlerindeki kararlılık ilk kez Demir'i duraksatır. Zerrin'in yerini söylemek yerine tüm gerçeği anlatmaya başladığında dengeler yeniden değişir ve Demir, kontrol ettiğini sandığı oyunun aslında elinden kaydığını hisseder. Bölüm, hastane odasında gözlerini aralayan yaralı bir bedenin kimliğinin henüz netleşmediği, Boran'ın özgürlüğe kavuşup kavuşmayacağının belirsizliğini koruduğu, Cihan ve Alya'nın açtığı sır perdesinin fırtınayı daha da büyüttüğü ve Demir'in intikamla akıl arasında sıkıştığı o kritik anla kapanırken, herkes için tek bir gerçek netleşir. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak ve bu hikayede hayatta kalmak en büyük bedeli ödemeyi göze almak anlamına gelecektir. Bölüm ilerledikçe, sis yavaş yavaş dağılırken ortaya çıkan gerçekler herkesin yüzüne acımasızca çarpar. Hastane odasında gözlerini açan kişinin Kaya olduğu anlaşılırken, Zerrin'in içini kaplayan umut, Demir'in koridorda beliren silüetiyle yeniden korkuya dönüşür. Çünkü Demir bu kurşunun onu durdurmaya yetmediğini göstermek istercesine sakin ve hesapçı adımlarla yaklaşır. İpek'in anlattığı her şeye rağmen Zerrin'i saklayanların cezasız kalmayacağına yeminlidir. İpek, Demir'in bakışlarında en ufak bir yumuşama göremediğinde söylediği gerçeklerin bedelini ağır ödeyeceğini anlar ama geri adım atmaz, çünkü ilk kez doğru olanı yapmanın huzurunu hisseder ve bu huzur onu bekleyen fırtınadan bile daha güçlüdür. Cihan ve Alya cephesinde ise Alya'nın açığa çıkardığı sır Demir'in planlarını ciddi şekilde sarsar. Demir, bu bilginin yayılmasını engellemek için yeni bir hamle yapmaya hazırlanırken, Cihan, Boran'ı kurtarmanın artık yalnızca bir pazarlık değil, açık bir savaş anlamına geldiğini kabullenir.
Boran, içeride geçirdiği her dakika özgürlüğün bedelini daha net görürken, kendisine uzatılan kanlı elin ardındaki kişinin gerçek niyetini öğrenir ve bu işbirliğinin onu ailesinden tamamen koparacağını fark eder. Yine de geri dönemez çünkü bu yolun sonunda sevdiklerini koruyabileceğine inanmak ister. Kaya, yaralı bedenine rağmen Zerrin'i yalnız bırakmamakta kararlıdır. Demir'in tehditlerine boyun eğmeyeceğini açıkça söylemesi, Demir'i öfkelendirirken aynı zamanda yıllardır ilk kez birinin karşısında bu kadar net durduğunu hissettirir. Bu da Demir'in Kaya'ya olan takıntısını daha tehlikeli bir noktaya taşır. Zerrin, Kaya'nın yanında kalmak uğruna sakladığı gerçeği artık herkese açıklamaya hazır hale gelir. Çünkü bu sır ortaya çıktığında Demir'in gücünü sarsacak, Boran'ın kaderini değiştirecek ve Cihan'la Alya'nın savaşına yeni bir yön verecektir. Gecenin sonunda Demir'in verdiği ani bir talimatla Boran'ın davası beklenmedik bir şekilde hızlanır. Bu hız özgürlüğe mi yoksa daha büyük bir tuzağa mı işaret etmektedir kimse bilmezken, İpek hakkında verilen karar yeni bir cephe açar ve İpek kendini Demir'in hedef tahtasında bulur. Bölüm, herkesin aynı anda kaybedecek çok şeyi olduğunu fark ettiği, atılacak tek bir yanlış adımın geri dönüşü olmayan sonuçlar doğuracağı ve Zerrin'in dudaklarından dökülmek üzere olan gerçeğin bütün dengeleri altüst etmeye hazırlandığı ağır bir sessizlikle kapanır.